Hayatımda ilk kez içli köfte yapacağım. Hem de yöresel Elazığ usulü. Daha lezzetli olduğu için ben mor soğan kullandım. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağı, biraz da sıvı yağ ekledim. Soğanlar kavrulurken üzerine orta yağlı kıymamı koydum. O arada dış kaplamasını hazırlıyorum. iki su bardağı ince bulgur, yarım su bardağı da irmik koydum. Ilık suyla ıslattıktan sonra biraz dinlenmesi için onu kenara aldım. Güzelce pişen kıymamın üzerine baharatlarını koydum. En sonunda cevizle maydanozunu ekledim ve dışarıya soğumaya bıraktım. Bulguruma üç yemek kaşığı un ve bir yumurta ekledikten sonra iyice yoğurdum. Yoğurma kısmı çok önemli. En az yirmi dakika yoğurmak gerekiyormuş. Daha rahat açabilmek için ben bir fincan kullandım. Hamurumdan parçalar koparıp fincanın içinde şekil verdim. İç harcını koyduktan sonra böyle yuvarlak top haline getirdim. Bu dış kısmını yapmak o kadar zor ki gerçekten büyük bir incelik istiyor. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra haşlayarak pişireceğim. Kaynayan suya tuz atıp köftelerimi içine alıyorum. on beş dakika haşladım. Piştiğinde de köfteler su üstüne çıkıyor. Elazığ usulü içli köfteyi yanında patlıcan ezme ve süzme yoğurtla servis ediyorlarmış. Ben de bu şekilde denemek istedim. Köftelerimi hemen piştikten sonra tabağa aldım. Üzerine de pul biberli salçalı tereyağı koydum. Görüntüsü kadar tadı da çok lezzetliydi. Özellikle iç harcı mükemmel olmuştu ve yanındaki mezelerle de çok yakıştı. Siz hiç denemiş miydiniz? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.